Babymall'den tekrar merhaba. Bu videoda da bebeğimizin ilk haftalarında karşılaşabilecekleri sorunlardan bir diğeri olan gaz ve kolik sürecinden bahsetmek istiyorum. Evet, bebeğimiz yaklaşık uzun bir süredir, otuz dokuz kırk haftadır, belki daha da erken bir süredir anne karnında yaşıyor ve suyun içinde yaşıyor ve suyu sindirmeye çalışıyordu. Şimdi dışarı çıktı ve anne sütüyle beslenmeye başladı ve bebek bu süre-, bu süreçten sonra anne sütüyle beslenmeyi de öğrenmek zorunda. Ve öğrenirken ve sindirim sistemi dış dünyaya uyum sağlarken tabii ki gaz ve kolik dönemi yaşıyor. Ve bunu sindirmeye ve bunu alışmaya çalışıyor. O yüzden de zaman zaman zorlanıyor. Biz de bu zorlanma sürecini gaz ve kolik dönemi olarak görüyoruz. Aslında kolik dönemi dediğimiz, e, süreç aslında bir sürecin bir adı. Tabii ki sebep olan şey gaz ama sürecin adına kolik olarak diyoruz. Genellikle üçüncü haftadan sonra başlayan, günde iki üç saat ağlamalarla seyreden ve üç ayın bitimine kadar devam eden bu sürece kolik dönemi diyoruz. Gaz ise beslendiği ilk andan itibaren olan bir şeydir. Hepimizde de beslendiğimiz zaman gazımız olur. Bebeklerin de beslendiği zaman gazı olur. Ama bu gazı sütü sindirmeyi öğrenirken hem enzimleri de yetersizdir sindirim sisteminin hem de hücre sayıları yetersizdir. O yüzden de bu, e, sütü sindirmekte zorlanırlar. Biz de bu zorlanmayı bazen ıkınma, gerilme, kızarma, morarma olarak hissedebiliyoruz. Bazen ıkınırken çok zorlanıyorlar. Ee, evet, anneleri oldukça kaygılandıran bir süreç ama tamamen doğasında ilerleyen bir süreç. O yüzden de gaz ve kolik döneminde neler yapmak lazım, bu süreci nasıl sakin atlatabiliriz, onları da konuşmak lazım. Bu süreçte özellikle birinci aydan başlayarak, özellikle üçüncü haftadan başlayarak aslında düzenli bir beslenme periyodu oluşturmak, bebeklerin de sindirim sisteminin alışma sürecini kolaylaştıracaktır. Sürekli ve çok fazla miktarda beslemek de gaz ve kolik döneminin daha fazla hissedilmesine sebep olacaktır. Ee, burada bir takım damlalar kullanılabilir, bir takım destek tedaviler kullanılabilir. Aslında bunların hekim tarafından önerilmesi ve onların bebek özelinde değerlendirilmesi çok daha uygun olur. Yoksa bu süreci tamamen rahatlatacak bir ilaç ya da damla söz konusu değildir. Şimdi sizden gelen soruları cevaplamak istiyorum. Birinci sorumuz, gaz ve kolik durumunda uygulanan tedaviler aslında sindirim sistemini rahatlatmaya yönelik tedavilerdir. Probiyotik damlalar kullanılabileceği gibi simetikon içerikli ya da benzer içerikli damlalar da kullanılabilir. Her çocukta mutlaka doktor kontrolünde kullanılması ve önerilmesi gereken damlalardır.
Ve sürecin tamamen rahatlaması için tüm umudu, umudu damlalara bağlamak da çok mümkün değildir. Çünkü bu süreç yaşanacak ve bitecek. Her çocuğun bir dönemde sütü sindirmeye alışması gerekiyor ve bu dönemde yaşanacak doğal bir durum olarak gözlemlemek gerekiyor. Özellikle bu dönemde tedaviden ziyade rahatlatıcı yaklaşımlar, karın masajları, gaz çıkarma pozisyonlarını ayarlamak, beslenmeyi düzene sokmak, anne beslenmesine dikkat etmek çok daha faydalı olacaktır. Evet, ikinci sorumuzu alalım. Bu durum sindirim sisteminin dış dünyaya alışma süreci yaklaşık olarak üç ay sürmektedir. Bazen üç ila altı ay arasında da kolik dönemlerinin yaşandığı görülmektedir. Ama genellikle ikinci aydan sonra rahatlayan ve üçüncü ayın bitimine doğru e, azalan bir süreç bizi bizleri beklemektedir. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Babymall, bebeğim için her şey.